Demirtaş'tan Altan Tan'a sert yanıt. Demirtaş, HDP'deki Müslüman Kürtlerin en üst düzeydeki temsiliyeti benim. HDP eş Genel Başkanı Selahattin Demirtaş, HDP Milletvekili Hüda Kaya ile birlikte İstanbul İl Teşkilatı tarafından Kartal'da bir düğün salonunda düzenlenen iftar programına katıldı. Demirtaş konuşmasında isim vermeden, bir gazeteye Kürt siyasetinde bir yol ayrımındayız şeklinde açıklama yapan HDP Milletvekili Altan Tan'ı eleştirdi. Demirtaş yaptığı konuşmada, HDP'de Müslüman Kürtlerin temsiliyeti yok demek vicdansızlıktır. HDP'deki Müslüman Kürtlerin en üst düzeydeki temsiliyeti benim. Bizler bütün farklılıklarla birlikte olabildiğimiz için güçlüyüz. Biz dinci bir parti değiliz, olmayacağız da. Ha dinci partiler yok mu? Ha. Arzu eden orada siyaset yapar. Irkçı partiler yok mu? Ha. Arzu eden orada siyaset yapar. Ama biz bütün farklılıkları temsil edeceğiz. Her kesimin temsiliyetini, hakkını, hukukunu aynı oranda savunduğumuz için biz HDP'yiz. Faşizan bir anlayışla topluma kendi mezhebini, dinini dayatan tekbirci anlayışla mücadele ettiğimiz için biz HDP'yiz. Farklılığımız budur. Bunu yitirdiğimiz anda biz HDP olmaktan çıkarız. Ve bugün Müslümanların en büyük garantisi de budur. Diğer inançlarla eşit ve özgür bir şekilde yaşayabilmektir. Laikliği bir tehdit olarak görmek yerine kendi inancımızın bir güvencesi olarak görebildiğimiz ve bunu özgürce hayata geçirdiğimiz zaman biz inançlarımızı koruyabiliriz, dedi. Bu parti kişilerle var olmadı, kişilerle de var olmaz. HDP'nin anlayışın hakkını savunarak 6 milyon oy aldığını belirten Demirtaş, yol ayrımına gelen biz değiliz. Çizgimiz olduğu yerde. 7 Haziran'da 1 Kasım'da halka ne söylediysek aynı noktadayız. Yolunu şaşıranlar kendileri bulacaktır. Parti programı ortada, partinin belgeleri ortada. Hele bu zor dönemlerde, partimize saldırının bu kadar yoğun olduğu dönemde bizim birliğe, bütünlüğe ihtiyacımız var. Biz dört dörtlük bir parti değiliz, eleştirilmeyecek parti de değiliz. Ama partimizin eleştiri karar mekanizmaları vardır. Bunun dışında davranmak ne partinin programına ne siyasi ahlaka ne de disipline uyar. Herkes bunu gözeterek davranmak zorundadır. Bu parti kişilerle var olmadı, kişilerle de var olmaz. Halkın alın teriyle, emeğiyle, binlerce evladının canıyla, özverisiyle var oldu diye konuştu.
Eski milletvekili Altan Tan, Selahattin Demirtaş'ın son zamanlarda HDP içerisinde izole edildiğini, emrivaki ile genel başkanlıktan zorla istifa ettirildiğini ve baskıyla istifa ettirildiğini iddia etti. Halkların Demokratik Partisi'nden HDP 2018'de istifa eden eski milletvekili Altan Tan, hükümete yakın Akşam gazetesinden Yelda Gökdağ konuştu. Türkiye'lileşmek marjinal sol gruplara teslim olmak değil. Silahla demokratik mücadele yan yana gitmez, diyen Tan, HDP'ye Türkiye'lileşmek adına marjinal sol gruplara teslim olma eleştirisi yöneltti. Tan şunları söyledi. HDP bu konuda bir karar verecek. Çok açık ve net şekilde duruşunu beyan edecek ve demokratik duruşunun dışına çıkmayacak. Türkiye'lileşmek marjinal sol gruplara teslim olmak değil. Çünkü bu Türkiye değil. HDP marjinal sola selam vermesin demiyoruz ama 83 milyonda marjinal sol değil. HDP eğer Türkiye Partisi olmak istiyorsa önce Kürtlerin bütün renkleriyle barışılacak. Demirtaş izole edildi. Edirne cezaevinde tutuklu bulunan HDP eski eş başkanı Selahattin Demirtaş'a ilişkinde konuşan Altan Tan, Selahattin Demirtaş son zamanlarda izole edildi parti içinde. Bir emrivaki ile genel başkanlıktan zorla istifa ettirildi. Partinin baskısıyla istifa ettirildi, dedi. Altan Tan, Selahattin Bey'in şoföründen danışmanına kadar onunla yakın çalışan ne kadar kişi varsa görevine son verildi. Madem özgürlüğünü istiyorsunuz neden istifa ettirdiniz Demirtaş'ı partiden? Ve neden ilk iş en yakın çalışma arkadaşlarının görevine son verdiniz, diye konuştu. Altan Tan'dan HDP'ye, neden Erdoğan'la keskin bir düşmanlık, muhalefette bedava bir dostluk kuruyorsunuz? Eski Halkların Demokratik Partisi, HDP, Diyarbakır Milletvekili ve siyasetçi Altan Tan, önceki dönem HDP eş genel başkanı Selahattin Demirtaş ile Sırrı Süreyya Önder'in Millet İttifakı ile ilgili açıklamalarını değerlendirirken, neden bir tarafa Recep Tayyip Erdoğan'a keskin bir düşmanlık, öbür tarafa bedava bir dostluk kuruyorsunuz? Kürtler, Cumhurbaşkanlığı seçiminde altından değerli bir fırsat yakalayacak. Bu fırsatı iyi değerlendirmeleri gerekir şeklinde konuştu. HDP milletvekili ve İmralı heyeti üyesi Sırrı Süreyya'nın iktidar gidecek ama gelecek olan da kör bıçağıyla bekliyor sözleriyle ilgili şunları söyledi. 2023 yılında Cumhurbaşkanlığı seçimi olacak veya ondan biraz erken olacak. Türkiye tarihi bir karar verecek. 20 yıldır devam eden AK Parti iktidarı ve Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın hükümranlığı devam mı edecek, bitecek, yerine yeni bir iktidar mı gelecek?
Tabii bu hem Türkiye'nin iç dengelerini değiştirecek, hem de dış dünya ile ilgili dengeleri ciddi bir şekilde yerinde oynatacak. Kaderin ya da talihin bir cilvesi burada da Kürtler kilit noktada. Çünkü Milliyetçi Hareket Partisi, AK Parti pozisyon almış, yine aynı şekilde İyi Parti, CHP, Saadet Partisi pozisyon almış ama bu dengeyi değiştirecek unsur Kürt seçmenin oyları. Kürt seçmenin oylarını yönlendiren HDP. Her fırsatta hem iktidar hem muhalefet HDP'nin PKK'nın partisi olduğunu söylüyor, PKK ve terörle ilintiliyor. Öyle bir zor durum var ki, muhalefet hem tüm Kürtlerin, dindar, milliyetçi, muhafazakar kesimin oylarına ihtiyacı var, bir yandan da HDP ile yan yana görüntü veremiyor. Muhalefet şöyle düşünüyor, Kürt muhalefeti tamamen AK Parti ile kanlı bıçaklı oldu, bir çözüm süreci yürüttüler yürütemediler, bozuştular, tırnak içinde düşman oldular. O yüzden bunlar Erdoğan'ın karşısına kim çıkarsa çıksın oy vermek zorundalar. Meral Akşener de açıkça bunu dile getirdi. İyi Parti Genel Başkanı Meral Akşener ve CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, PKK'lı olmayan dindar, milliyetçi, muhafazakar, liberal Kürtler ile ilgili bir programlarının bulunmadığını söyleyen Tan, şöyle devam etti. Bir tarafa keskin düşmanlık, AK Parti ve Recep Tayyip Erdoğan'a. Öbür tarafa ise bedava bir dostluk niye kuruyorsunuz? Bu tarihi bir fırsat, yani Kürtler için. Çünkü altın değerinde çok daha değerli bir pozisyon ortaya çıkmış. Siz Türkiye'nin birlik ve beraberliği içerisinde, Suriye ve Irak'taki Kürtlerle ilgili meşru, makul, Türklerle Araplarla birlikte yaşayabilecek bir proje ortaya koyun, kim buna destek veriyorsa ona oy verin. Bu AK Parti'de olabilir, bu muhalefette olabilir.